Kaleye girebilir miyim? Tamam. Girebilirsin. Merhaba. Merhaba. Ne istiyorsun? Bir şey konuşacaktım da. Tabii. Konuştuktan sonra. Allah geliyor, ne yapacağım ben? Eyvah, eyvah. Geliyor. Eyvah, hayır. He, gelmedi. Hii. Demek ki vazgeçtiler. Hii, vay. Cidden vaz mı geçtiler ya? Bence geçtiler ya. Hayır, kaç. Aa! Koruma buraya gel. Geliyorum. Sen benim yerime dur burada. Efendim. Şimdi bir plan var. Ve onu yenmemiz gerek, tamam mı? Tamam. O zaman yenelim ama o kadar kolay olmayacak. Tamam. İlk önce takım kurmalısın. Tamam. Oh be, şimdi hemen. Şimdi. <laughs> Bütün her şey olacak şimdi.
Şimdi hadi bakalım. Şunu alak ilk önce. <laughs> Şimdi artık dövüşmeye başlayabilirim. Hayır. <laughs> Hemen de yuttular. Korumayı şey yaptığımı bilmiyorlar. Sakladığımı bilmiyorlar. <laughs> Sen şimdi göreceksin. Gel buraya. Ya al şunu. Al. Beni yenemeyeceksin. Sen öyle san. Kaçma. Yok, kaçacağım. Kaçma. Kaçma. Kim kaçıyormuş? Sen. Şimdi al şunu. Al şunu. Ay. Kaçma, kaçma. Kaçtı. Bir saat sonra. Dur orada. Ay, yoruldum be. Al şunu. Şunu da al. Şimdi hazır mısın? Neye? Hayır.